Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne bu atıl binasını güzel bir tesise dönüştürdük. Benim Çallı olmamın da belki bir etkisi olmuştur öncelik konusunda. Burada yüz elli kadar ihtiyaç sahibine ulaşıyoruz. Yüzün üzerinde kapıyı çalıyoruz. Dikkat ederseniz yaş, tek yaş civarında kapı çalıyoruz. yüz on iki kapı. Yani bu şu demek oluyor. Bazı insanlarımızın kapısını belki de sadece biz çalıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Hem merhaba demek, nasılsın demek bakımından, hem de şehirdeki tecrübemizde levaki bazı kapılara gittiğimizde bir gün evvel verdiğimiz sefer tasının alınmadığını görüyoruz. Merak edip kapıdan pencereden baktığımızda düşmüş olduğunu, hatta ölmüş olduğunu bile rastladık. Yani e, unutulmuş olmuyorlar yani insanımız. Diğer taraftan sağlıklı gıdaya erişimle ilgili de bir çabamız var. Şehir merkezinde tabldot firmalarına rakip olmadığımız için, çünkü PASVAK ticari, siyasi, ideolojik hiçbir amacı ve çabası olmayan bir kurum olduğu için, yani ticaret yapmadığımız için şehir merkezinde benim annem babam biraz elden ayaktan çekildi, parası neyse vereyim, bize, bize yemek getirin diyenlere kabul etmiyoruz ama kırsalda böyle bir hizmet olmadığı için ihtiyaç sahibi olanlara ücreti karşılığı da verdiğimiz oluyor. Çünkü sağlıklı gıdaya erişim de bir sağlık sorunu. Yani insan hakkı, öyle bakıyoruz. Bugün burada ikinci sünnet düğünümüzü yapacağız. Sünnet düğünümüze çok önem veriyoruz. Çünkü hem çocukları sevindirmek hem de buradaki varlığımızın, Çal'daki varlığımızın sizlerle birlikte paylaşmak. Amacımız bu. Aynı şekilde de, şeyde Denizli'de de sünnet düğünlerimiz hakikaten çok katılımlı oluyor. Sayın Valimiz, belediye başkanımız, kuvvet şey garnizon komutanımız, hakikaten hepsi geliyorlar. Çünkü se- çocuk sevindirmek başlı başına bir bizim için onur kaynağı oluyor. Sizlere de bu sebeple katılımınız için tekrar tekrar teşekkür ederiz yönetim kurulu adına. Biraz sonra hediyeleşirken yönetim kurulumuzda tanıma fırsatı bulacaksınız. Onlara yanında hayırseverlerimize teşekkür ederiz. Gelecek yıllarda, daha onlu hizmet yıllarında buluşmak üzere diyorum ben. Çok teşekkür ediyorum.
Taner gel bakalım. Bakalım. Allah damatlığını göstersin sana. Geç bakalım şöyle. Gel ana baba gel. Anası yok mu? Gel gel.
Diğer çocuğumuz da olurdu aslında. Kardeşlermiş.
Kardeş de var.
Evet, kardeşi de var.
Neyse abi, tamam hadi bakalım. Zaten Birlikte çekileceğiz.
Evet. Hep birlikte buraya
Eskiden lokum veriyorlardı. Lokum yok mu ya? Bülent abi. İsim mi vereceğiz? Buna mı? Binecek mi? Ya al bakalım al. Kurulu Başkanımız Bülent abimize, hocamıza ve onun nezdindeki yönetim kurulu üyelerine, efendim meclis üyelerime, başkan yardımcıma, değerli hayırseverlere, efendim işte yönetimin dışında da tanıdığımız işte Talat hocamız, Güven abimiz, efendim buralarda kendileri görünüyor, Hüdaverdi Bey. Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum. Bu ikincisinde biz birlikteyiz. Tabii toplu sünnet düğünü bu. Fakat burada tabii PASVAK'ın varlığı bizim için önemli. Kurumlar, yani bizim baktığımız pencere şu. Kurumlar birbiriyle efendim iyi ilişkiler kurar da düzgün işler yaparsa biz her zaman bizim yönetim kadromuzda efendim işbirliğine her zaman açığız. E, tabii e, geçen sene üniversite öğrencilerimize Sayın PASVAK yöneticileriyle kız öğrencilerimize özellikle bir dönem bayağı uzun bir süre yemek verdiler. Bizleri mutlu ettiler. Tabii bu çocuklar hepimizin çocukları. İşte burada da toplu sünnet töreni var. E, on bir çocuğumuz işte Bekirli'nin Gömcesi'nden tutun da işte Akkent'ten, Süller'den, Çal'dan, mahallelerimizin diğer bölgelerinden bir sürü çocuk gelmiş. Tabii bu sünnet bizim bir kültürümüz, bir örfümüz. Bu şekilde yardımseverlerle birlikte topluca yapılması e, bizim kardeşlik bağlarımızı efendim güçlendiriyor. E, dinen de zaten bir vecibe, Sayın Müftüm de burada, onun alanına girmeyelim. Yani şimdi biz şunu söylemek istiyoruz. Tabii bu Sadece sünnette değil, PASVAK'ın varlığını diğer işlerde de işte efendim önemseyelim. Yani artarak devam etsin. Biz de kurumlara gerekli ölçüde efendim yardımımızı yapıyoruz. Biz de yeni bir belediye devraldık. İşte ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Gücümüz yettiğince her alana ulaşmaya çalışıyoruz. Herkesle barışırız efendim. Kapımız herkese açık. Dertleri dinleme noktasında. İşte bugün de buradayız. Karşılıklı özgüven ve karşılıklı sevgi saygıda güzel bir etkinlikte buluştuk. Ben PASVAK yöneticilere ayrıca da yardımseverlere efendim teşekkür ediyorum. İnşallah çocuklarımız unutamayacakları tabii bir gün yaşarlar. Yaşadıklarına da evet tamam el sallıyorsunuz. Evet inanıyorum. <laughs> Tamam teşekkür ediyorum. Ee, saygılar sunuyorum ben. Teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık efendim. Eyvallah.
Sizler için tamamdır.
Herkes bana bakıyor bu taraftayım.